Ekranı verdim mi acaba? Oo, bol sesli.
Verdin mi acaba?
<clears throat> Verdim mi acaba? Vermişim acaba. The Game
Vermişsin. Vermişsin.
ekrana vermişim.
Sistem default. O oyun içi mi konuşacağız bu arada?
Olur.
Oyun içi konuşma varmış.
Hı hı. Buna basınca sesim kapandı mı mesela şu an?
Yok.
Kapanmadı. Ha, biraz düşündün niye bu kadar şey oldu?
Kapandı. <laughs> Hayır, bir an idrak edemedim.
<laughs> Grace. Ne yaptın Grace? 4 tane mi ettin? 5 tane mi ettin? Kesene bereket Grace'ciğim. Hoş geldin. Narko Murat'a gidiyor.
10.
10 mu etti? Oo şimdi yazdı.
Hı hı.
Oo kesene bereket Grace'ciğim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sen de geliyor mu Lethal Ampani'ye? Lethal için kod atabilirsiniz Grace'e. Bu arada. Mod yüklemediyse.
Tamam.
Herhalde ses iyi oyunun sesi diye düşünüyorum. Aha eyvallah Berat'cığım. <laughs> Yine dönerciye gitmedi. <laughs> Harbiden amına koyayım canım. Yemek yiyeceğim şimdi. Afiyet olsun canım.
İbrahim Tyson'a bile gitti, ona gitmedi.
Private diyorum. İbrahim Tyson ne lan? Postluyorum bakayım.
<laughs> Bilmiyorum, çok dikkatimi çekti.
Seni davet edeceğim. Bu ne lan? Ya bir an çok yakın geldi. Sanki Rexus oyuna ben söylemeden girmiş gibi. Lan ağzım hareket ediyor.
Find game mi diyeceğim?
Yok yok ben seni edeceğim şimdi. Al.
Nasıl? Ha, invite olarak.
Davet ettim. Böyle dümdüz davet edeceğim. Alo, alo sesim geliyor mu oyun içinden?
Allah geliyor ama cızırtılı.
Nasıl cızır? Seninki düz geliyor. Ah dur.
Oo, motion blur.
O diyor. System default değil. Bunu ne yapalım biliyor musun? Nvidia yapalım.
Kulaklarım
Ne oldu? Şimdi düzeldi mi?
düzeldi şu an galiba. Konuş bakayım.
Alo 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 alo.
Düzeldi.
Gelmiyor mu ses? Gelmiyor mu ses?
Geliyor.
Alo. Tamam seks.
Biraz bağırınca şey oluyor, böyle cızırtılı geliyor da.
Oyun sığıyor değil mi ekrana?
Bir dakika.
Mete Gazoz hoş geldin. O da mı 31 attı? Yok atmamış. Discord'dan. Bunun oyun içi konuşması güzel. Discord'dan yapmıyoruz ya. Şöyle yaptım. Tamam.
Abi çok motion blur. Öncelikle.
Settings'te yok mu?
Yok.
Okay. Mouse. Video. Bakayım be.
Mouse sensitivity
Ne yapıyor bu? Alabiliyor mu? Aha. Rexus gelsene. Bir şey deneyeceğim.
bir sense ayarlayıp geliyor.
Tipe bak.
Sana gel dedim mi geleceksin.
Hayırdır aslanım?
<laughs>
Aa, futbol. Let's go.
Oğlum niye iki tane top var ha? Nasıl alıyoruz bir şey? Aha sağ tıkla tuttum. Hmm.
Oğlum bu nasıl tutuş ya?
Gol. Gol.
Gol.
Oo Apocuğum. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Aha.
Heh, bir dakika, bir alt tab attım da Discord'dan mesaj geldi.
Aha. Semsert oldum.
Bir gariplik seziyorum oyunda.
Nasıl bir gariplik? Aha.
Sanki laglıyım gibi de.
Bok gibi sekiyor lan.
O. Lan toprağın altına girdim.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Olay ne?
Burası lobi galiba. Aha basket.
Hop hop.
Nereden gireceğiz? Dur bakalım. Bayağı kalabalık oynanıyor galiba. Anlarsın ya. İyi hocam taze yemek yemeye gideceğim. Oo afiyet olsun. Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Çok atıyorum, çok atıyorum. Çok güçlüyüm şu an. Mesaj nereden giriyor?
Nereden giriyoruz ya biz? Yine dodge atmışım. Oğlum fark. Aha burada bir şey var. Aha bölümler burada. Başlatayım mı?
Let's go!
Aa siktir basket mi attın? Oyuncu be.
Oyuncu.
<laughs>
Tamam, ben hazırım. Buradan mı başlıyoruz? Yes.
Basıyorum. En baştan basıyorum.
Ha, bu burada anlatıyormuş oğlum olayı. Ben kaçırmışım. Eat peel. Special ability. Punch. Hit. Jump. Peki. Menü. Ha. Ha. Bol.
Kardeşim okunur mu orası ya? Letal ne zaman? Birazdan.
Tamam, ben hazırım.
Şu oyunu biraz deneyeceğiz.
Ben
Ondan sonra şey yaparız. Geçeriz. Herkes de o esnada girecek herkes de modları alsın birbirinden. Seks. Oradan mı gidiyoruz?
olay ne şimdi? Olay yer.
Kaçıyoruz herhalde ya. Bulmaca bulmaca çözüp kaçacağız.
Aç kapıyı. Abo, bu ne?
Aa, aa yanıyor.
Abo, bu ne?
Aa, aa,
Götün yanıyor. Benim de götümü yaktın. Yanıyorum.
aa, ölüyorum.
Yanıyorum.
Aa. Aa, lollipop buldum.
Aa, söndüm tamam.
Götüm yanıyor. Tamam.
Ya bu kadar telaş etmeye ne gerek vardı ya Rexus, kafayı mı yedin?
Sanki şu lollipopları almak lazım sanki şu lollipopları.
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu oğlum, sakin ol.
İmdat! Götümü görüyorum.
<laughs> Götümü görüyorum.
Rex.
Bak bak gel gel ananı götüm yandı.
Bak gene yanıyor. <laughs> Ah yanıyorum.
Ha sen toplayınca da oluyor.
Ben de yanıyorum. Aha.
Okey.
Şu kili alayım da dur.
Götüm yine yandı, götüm yandı, götüm yandı, götüm yandı.
Aha hap aldım.
Bir şeyler oluyor.
Aha. Hapçı mıyım lan ben? Aha Rex.
Ben sıkıştım.
<laughs> Rexus iyi misin?
Step bro, I am stuck.
Oh, step bro, come here.
Ya bitti onun süresi.
Aynı anda yapma.
Nasıl söneceğiz acaba? O nasıl çıktı?
Ha? Burada şey var. Şey oldu. Ha, lazer atıyorum gözümden.
Ne oluyor?
What the fuck? Oha.
Lan neymiş ya bu?
Of.
Hacı ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Gelme.
Ben iki tane atış gücüm daha kaldı. Neyse lan. Lan kendi kendine atıyor ha lan random. Sana vuramıyorum galiba. Neyse gidelim.
Döneceğim ben. Let's go. Allah.
<laughs>
Üf, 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 üf. Çok yandım.
Bu ne? Aa, lollipopla bir şey alabiliyoruz.
Işıklar oluyor yine. Gidiyorum ben.
<laughs> Rexus öldü. Oğlum duvara nasıl saplandın?
Abi.
Abi hadi öteki türlü anladım da duvara da olmaz ki ya.
Çok garip şeyler yapıyorum. He. Ne alabiliyoruz? Beyin.
Alamıyoruz galiba. Baksana param yetmiyor.
5 tane istiyor. Bizde 7 tane var. Niye alamıyoruz lan? Çok saçma.
7 tane mi? Bende 3 tane var. Sen alsana.
Nasıl alıyor? Ha,
E ile E ile. Aha aldı.
Aldım.
Onu sen aldın. Onu yesene. Hap attı.
Çok daha güzel oldu.
Hapçı bu. Hapçı bu gördüm.
Hapçı çıktım bir dakika. Ability geldi bana.
Ona bassana bir ona bas. Aha.
Bir kere basacağım. Şimdi basılı tutuyorum ya.
E dur. Basacağım. Hazır mısın?
Geçtim.
Altından geçiyormuşuz ya.
Eğilerek geçebiliyorsun aynen.
Aa, biraz canım yandı. Burada da kol var. Bu kola da basayım mı? Bastım bile.
Puzzle odası yapmışlar.
E chat ne yapıyorsunuz? Donduruyor mu? Aa, donuyor mu galiba?
Isıtırım.
Isıtsana.
Aa, çok ısıttım, çok ısıttım.
<laughs>
Let's go, geçtim. Yukarıdaki
Kolları çekeceğiz herhalde. O pili de al. Hapçı.
alamadım.
Niye işleyemiyor lan? Adam hapçı.
Ya basılı tutuyorum sürekli. Aa, elektrik oldum. Elektrik adam oldum.
Aa, bir dakika. Lazeri şey yapmamız lazım galiba. Dur bakayım. Osurdu.
What the fuck? Kendi kendime patlıyorum ben ha.
Yaklaşma bana lan, ötede patla. Ah ah ah. Aha, lazer yukarı gitti, tamam.
Ne oldu?
Aha.
Kendi kendine mi geliyor? Biz mi değişik?
Ah bak, lazerle şurayı bak, gördün mü? Yukarıdaki ışıklardan biri yandı. Diğer lazeri de yukarı götüreceğiz.
Bunu da yukarı kaldıracağız.
Gel.
Bunu kaldıracağız.
Allah.
Tamam. Şimdi onu sola yapacak bir şey lazım.
Şurada var, şurada var bir kol. Tamam. Hallettik. Tamam, lollipop aldın mı?
Let's go.
Let's go. Let's fucking go. Aa.
Bunlar ne?
Lan!
Hayırdır lan?
Lazer at. Tamam, öldü. Aa, lollipop.
Yok hiçbir şeyim.
Pardon.
Adam mısınız oğlum siz?
Ah, ah, Rexus bana niye vurdun ama?
Lan bana vurdu arkadan.
Ah, nereye gidiyorum Rexus, yardım et. Rexus imdat.
Bu adam.
I'm stuck, step bro.
Şşş, geldim, sakin ol. Seni kurtaracağım şimdi.
<laughs> Bir vurdun uçtum buraya kadar.
İşte Osmanlı tokatı bu olsa gerek.
Hadi gidelim. Bunu...
Senin oyun bu.
Lan bana bir şey oldu. Oğlum ne oluyor lan?
Aa, ne oldu? Osuruyorsun. İshal oldun.
Ağır ishal. Yerlerdeki hapları topla. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım.
Ben sekiyorum.
Seni kurtarmayı deneyeceğim. Bekle.
Bang. Bon.
Aa, kusuyor. Öleceğim galiba. Lanet olsun adamın balığın tadına baksana. Dur, kusuyorum, elleme. Dur, hap hap.
Lafınız yok bundan biriniz çıkartın.
Ha?
Oha. Aa, öldü.
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Neredesin lan sen?
Arkanda. Heh. Geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
Yat aşağı. Bunu nasıl alıyor? Alamadım. Alamıyorum.
Şimdi ortak değil mi bu ya bu lollipoplar?
Bilmiyorum ki, ben topluyorum şu anda önüme çıkanı.
Kaç tane var sende?
Toplasana şunu. 35 oldu benim. Topladım. Ortak değilmiş. Topla onları sen.
Aynen değilmiş.
Kalanı.
Kaç 5 miydi ki şey acaba? Konuştu. Götürüyor mu?
Hadi gidelim. Ne diyor? Ne diyor?
Ver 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 diyor.
Hap atıyor. Bir şey oldu.
Bakamıyorum, elimde kaldı bu.
Lan!
Aa küçüldüm.
<laughs> Sesim nasıl? Sesim nasıl?
Şu an Koa ile ben. Aynı sesin aynı. Hiç değişmedi.
Hayır lan. Ay, lan büyüdüm geri.
Elimde kaldı bu ya.
Bir şey oldu. Ellerime bir şey oldu. Rexus yardım et.
Sen bir garipsin ha. Sanki tipimiz çok düzmüş.
Ben büyüdüm galiba. Ben kova oldum. Aa, pardon geri küçül. Gel sana hap vereyim gel. Şşt, Rexus gel buraya.
Şu kaldı ya.
Gel gel hap vereyim sana. Gel.
Ben alabiliyorum abi. Da alamadım.
Bana ne? Ben aldım sana.
Şey ya. Ha oh be bıraktım sonunda.
Al al, yerde var hap. Mavi renkli görüyor musun?
Attım. Bu ne? Toksik oldum.
Şimdi osuracaksın kesin. <laughs>
Vey, ayağım uçuyorum la.
Şimdi burada haplar var. Şimdi ne yapacağız? Ona ben bir bakayım odaya. Çekil lan önümden. Ah! Ah! Altımı işedim. Olmaz. Mavi hap mı? Kırmızı hap mı? Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Kardeşim ne kustun ya?
Tamam iyiyim geldim. Her hap iyi değil demek ki. Ya hayır senin de timing'e bak.
<laughs> İkimiz de altımızı işedik. Ha!
Böyle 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 böyle.
Şimdi
Bunu bir şey yapmak lazım.
lazeri ittirelim.
Galiba. Onu bana vermiş olamaz diye düşünüyorum.
Lazerleri çarpacağız ya.
Bırak artık.
Bok mu bulaşmış bu? Parol mazacık majezik daha iyi. Ha, o manada. Yani tabii tercih meselesi. Bulmacalar çok şey değil. Kolay bunlar. Ateşe atsam mesela pişer mi acaba? Piş piş piş. Ne oldu? Ha, şunu kaldırmış.
Bir tane kaldı.
Ne?
Tamam oldu galiba.
Aa bir tane. Yo. Ananı.
Tamam oldu. <laughs> Olabilir. Aha top oldum.
Yine oldum ya.
Top oldum. Çok büyük topum.
Gel beni buradan kurtar şimdi.
Lan ben nasıl yere düştüm? <laughs>
Ben nasıl havaya çıktım asıl sorun.
Oğlum sen nasıl oraya çıktın harbi? <laughs> Boyum yetmiyor oraya. Ayaklarım yere değmiyor.
Bensiz devam et.
Olmaz.
Abi götümü görüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Aha buldum buldum.
Allah razı olsun.
Allah razı.
Ha şu konuşanı götüreceğiz mi acaba ya?
Bilmiyorum ki, istiyorsan al yanına.
Selamünaleyküm. Ne oluyor lan?
<laughs> Altına bıraktın gördüm. Kolu çekiyorum. Şu kolu da çeksene. Aha lan yanlışlıkla topa dönüştüm.
Aa bir şey oldu.
Bir şey oldu bana.
Ne oluyor? Ne oluyor? Yine uçuyorum ben. Görüşürüz.
<laughs> Galiba seni yanlışlıkla öldürdüm. Top olunca biraz hızlandım biliyor musun?
Bu kaldı bir tek galiba.
Ben düşeceğim yakında galiba.
O
Hadi gidelim. Amına. Aa, bir. Lan Rexus niye çabuk ölüyorsun?
ne ya?
Ah! İkimiz de öldük.
İkimiz de öldük harbi.
Rexus bana çarparak öldürdü.
Vurmadı.
Bana çarparak öldürdün beni.
Ya, ama sektim yine ben. Neye göre sekiyorum?
Solda bar var ya, o ön üstte çıkınca uçuyorsun galiba. Bir vursana bana. Vur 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 vur. Vur vur. Vur bir daha. Aynen bak bar en üstte çıkınca uçtum. Hı hı.
Nasıl azalacak bu? Sıçınca mı?
Oğlum ben nereye düştüm ama? <laughs> Texas yardım et.
Ben iyi değilsin ha. Allah.
Burada sıkıştım. Sıkıştım.
Ehe.
Sıkıştım. İmdat. Aha dur. Tamam kolaydı.
Ehe. Mantık.
<laughs>
Ehe. Ne?
1, 2, 3, 4 kişilikmiş.
Go Go Power Rangers. Topa dönüşen Power Ranger var mı?
Olmak lazım.
Ah, siktir ya, çok yaklaşmıştım.
O, hı. Ah be.
Hadi. Hadi. Allah kahretsin. İkinci bölüm açık mı? Açık değil.
Birinci geçemedik ki bence.
Ah, bence geçmeliydik ya. Bir de Escape Mode diye bir şey var. Onu da deneyelim mi? Grup terapi.
Onu deneyelim. Ben bunu çözemedim çünkü. Yani bir şey de yok. Öyle geçiyoruz, ilerliyoruz.
Vallahi bastım bile. Tamam, hadi koş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah. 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 Her tarafta bir şey var.
<laughs> Allah diyen türbüşon. Onu yine götüreceğiz.
Ha, yine aynı şey. Kaldığımız yerden mi devam ediyor lan?
Yo, bu farklı. Ben grup terapi açtım. Bulmacalar biraz şey galiba, çeşitsiz.
Galiba.
Ah, yanıyor.
Boktan yanıyor, haberin olsun.
Oğlum yanarken neler oldu bana?
Ya. Bir de oyunun hitboxlarını düzeltsinler ya Allah rızası için.
Evet, ben şeye girmedim ki, nasıl yanıyor? Tamam. <laughs>
Ya.
Bir tane mi kaldı?
Şu mu?
Çözdüm. Çözemedim. Zıplayamadım. Tamam, oldu mu? Oldu, tamam. Hadi gidelim. Rexus düştü mü lan? Ses vermiyor. Gene mi internete gitti acaba?
Alo.
Aha, geliyor. Ne oldu lan?
İnternetim gitti geldi galiba.
Ha, evet. Hı.
Senin sesini duyuyordum ama sende şey yok.
Aa, geldi. Aa dur. Bu ne? Zıplatıyor. Öf. Zıplatıyor da ne bokuma yarıyor ki bu zıplama? Ha, ha. Bok parçası.
Abo 10 kişi aynı anda dövdü.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Bu haplardan da alak da.
Saymadım.
Bu neymiş ya? Yemek güzele benziyor. Oo Eren hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Aa silahım oldu. Artık silahım var.
Hani lan ne aldın? Aha elinde. Aha top oldum. Çok tehlikeli bir adamım.
Başım belayım.
Elimde kepçe var. Çok tehlikeliyim. İnsanlar benden korksun. İyidir vallahi, sen ne yapıyorsun?
Aşçıdan her zaman korkacak.
Özelimde Fourier. Ya teşekkürler. İyi iyi olmana sevindim. Ben de iyiyim şükür yani olsun. Yemekleri çaldık mı? Bende hap var, ben bunu almıyorum. Aa!
Onu ama
<laughs> İkimiz de çarptık ya.
Bir şey dedim.
Rexus'un sesi bozuluyor.
Ver bana.
Rexus iyi misin?
Nasıl sıçtım abi?
Allah kurtarsın kardeşim, Allah kurtarsın.
Geliyorum.
Of. Ne yapak vallahi Eren ya. Öyle değişik bir oyun deniyoruz şimdi. Birazdan da modlu Lethal Company deneyeceğiz. Lan kusuyorum. <laughs> Rexus çok kötü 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 şeyler oldu çocuğa.
Başladığım noktaya geri döndüm ya.
Şu an buradasınız. <laughs> Gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya gel gidek.
Ya ama senin
<laughs> Kimi, kimi sekti?
Allah'ım. Eyvah. Hiç iyi değilim.
Hayır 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 hayır. Birazdan ben de uçacağım. Her yere kustum ya. Buldum. Özetlerin sağ üstteydi. Ben seni nasıl kurtaracağım ki orada?
Benim götüme testere giriyor.
Ben de uçacağım yakında.
Ya abi.
Gene mi uçtun lan?
Yo.
Ha, iyi uçmamışsın. Ama benim uçmam az kaldı. Hı.
Allah.
Kendi kusmama bastım.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Kendi bokumuzla boğulduk.
Vallahi ya. Abi çok kısa süresi.
Evet. Of. Gel testere, gel testere harbiden. Gol, gol, gol.
Ya bunu atarsam birinciyiz ya. Bak attım deliksiz. Let's go.
Birinciyiz.
Birinciyiz ya. Ha. Bak şimdi bir daha bir anda ho alakasız yere attım.
Ne oldu biliyor musun? Topu ben de tutuyordum. Ondan dolayı alakasız gitti.
Ha.
<laughs> Tutsana şu topu mesela. Gel.
Kazandık, sil oyunu. Bence de siliyorum şu an.
Bence de.
Heh.
Lan.
Gidiyorum ben. Ben top oldum. Bir yerde.
<laughs>
Hadi bakalım. Let's go.
Topu tut dedim. Malzemeye bak. Kazandık, sil oyunu bence de.
O. Aa.
Hadi. Hadi. Pot altı. Aa, aa, let's go.
Go.
Rebound.
Oh. Ah lan.
Aa, lan toplar birbirine mi çarptı?
Ah lan. Evet.
Lan, toplar ikisi de şeye ulaşmadı.
Bu. Alakası bile yok.
O zaman ne yapalım? Salalım letale geçelim mi yavaştan? Hop.
Bana fark etmez. Çaldım. Benim topum.
Topu yer kaldığı yere.
Annem çağırıyor, ben gideceğim. Topumu verin. Yemek saati, topumu ver, gideceğim ben.
Vermeyeceğim.
Eskiden böyle muhabbetler vardı.
Benim değil mi?
Hala var mı acaba?
Vermeyeceğim.
Oo ananı. Kardeşim. Attım. Lanet olsun.
Letal ekibi hazır mı? Ne lan? O!
Aşağı.
Yine en eğlenceli şey bok gibi etrafa sıçramamız olabilir.
Ha. Gelmedi mi? He.
Lan götümü kokluyor.
İşte bu. Allah. Geri gittim.
Adam gel.
<laughs>
Lan hayır hayır hayır, uzak tut onu benden, hayır. Mısır mı lan o değil. Hayır. Aa, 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 aa.
Aa, çok iyi.
Çocuklar mikrofonu kapatıyor. Anneleri yemeğe çağırınca. Ünlem klip arkadaşlar. Beni taciz etti. Aha, basket mi?
Ah! Bak, let's go.
Saymadı. Saymadı. Biz kazandık abi.
Saymıyor ama. Değil çünkü. Kolaydı. Artık oyunu silebiliriz yani. O kadar iyi.
Bence de.
Ama bu ne?
Mükemmel.